Bremen Mızıkacıları. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar küçük bir çiftlikte yaşayan bir eşek varmış. Kendini çok ünlü bir müzisyen mızıkacı sanıyormuş. Bremen valisinin bir koro kurmak istediğini duymuş. Zaten sahibinden de memnun olmadığı için kaçarak Bremen'e gitmeye karar vermiş. Patikada sevinçle yol alırken evi olmadığı için çok üzgün olan bir köpeğe rastlamış. Eşek demiş ki, benimle gelmek ister misin? Bremen'e gidiyorum, koroya katılacağım. O sırada ağaçtaki bir kedi de onların konuşmasını duymuş. Onlara katılmış. Miyav demiş, benim sesim de güzeldir. Birlikte harika bir koro kurabiliriz. Eşekle köpek kediyi de yanlarına alarak yürümüşler. Yolda yürümekten yorgun düşmüşler ki bir horozu ağlarken görmüşler. Ne oldu sana horoz? Horoz demiş ki yarın misafirler gelecekmiş. Beni pişirmek istiyorlar. Üzülme, bizimle gel. Nereye gidiyorsunuz? Bremen valisi bir koro kuracakmış. Biz de oraya katılıp mızıka çalacağız demişler. Bu çok güzel bir fikirmiş. Horoz sevinçle katılmış. Bremen yolcularına dört arkadaş yeniden yola koyulmuşlar. Akşam olunca küçük bir ev görmüşler ve yaklaşmışlar. Birbirlerinin üstüne tırmanarak içeriye bakmışlar. Ama kimse yokmuş. Evin içine girmişler. Her şey yoluna gidiyormuş. Dışarıdaki tehlikelerden onları koruyacak bir ev bulmuşlar. Üstelik evde kimse de yokmuş. Yorgun oldukları için dinlenmeye ihtiyaçları varmış. Kedi kıvrılacak bir yer istiyormuş. İçlerinde en tedirgin olan ise horozmuş. Ortada yemek dolu bir masa varmış. Eşek çok acıkmış. Hemen sofranın başına kurulmuş. Kedi de mis gibi kokan balığa hayır diyemezmiş elbet. Minik köpek haşlanmış kocaman bir kemiği kapmış. Her şey çok güzelmiş. Fakat horoz çok dikkatliymiş. Gelip giden var mı diye pencereden dışarı bakıyormuş. Birden dışarıdaki gizemli sessizlik bozulmuş. Birileri eve yaklaşıyormuş. Hemen kafa kafaya vermişler. Akıllarını çalıştırmışlar. Bir plan yapmışlar. Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Meğer evin sahibi haydutlarmış. Hırsızlar eve gelince bir şeylerin ters gittiğini anlamışlar. Birisi dikkatlice evin içine girmiş. Ne korkunç! Bütün hayvanlar bağırmaya başlamış. Eşek adamı öyle bir tepmiş ki ne olduğunu bile anlamadan dışarı fırlamış. Kaçarken köpek dişlerini bacağına geçirmiş. Kedi de elini tırmalamış. Horoz boş durur mu? Haydutu görür görmez hışımla fırlamış, başını gagalamış. Haydut kendini yaylım ateşin içinde kalmış sanıyormuş. Diğer haydutlar arkadaşlarının böyle dışarı fırlayıp koştuğunu görünce evin lanetlendiğini zannetmişler. Çok uzaklara kaçıp bir daha dönmeye karar vermemişler. Hayvancıklar Bremen'e gitmekten vazgeçmişler. Bu rahat evde yaşamaya karar vermişler. İhtiyaçları olan her şey bu evde varmış. Neyi arzularsa onu bulabiliyorlarmış. Bol yiyecekten ve rahat bir yataktan başka ne isteyebilirlermiş ki? Hepsi rahat yatakta uyuyormuş. Gerçi her sabah horoz tarafından uyandırılıyorlarmış. Ama buna aldırmadan uyumaya devam ediyorlarmış. Dört arkadaş çok mutluymuş. İyi bir arkadaşlıktan daha iyisi yoktur.